Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Bugün ChatGPT'den yardım alarak bir senaryo, bir film senaryosu veya tiyatro senaryosu veya YouTube dizisi veya YouTube videosu içeriği nasıl üretebilirim? O gibi şeyleri soracağım. Bakalım bana ne cevap verecek? Daha doğrusu cevap nasıl bir dediğimi yapacak mı? Bana düzgün bir senaryo örneği veya önerilerde bulunacak mı? Bakalım. Şimdi siteye giriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. İngilizce seçiyorum ben genelde. İngilizce bilmiyorum ama yani Türkçe olduğu için hata veriyor. Türkçe dil seçeneği olunca hatalı yazabiliyor bende daha doğrusu. Şimdi İngilizce'de aldıktan sonra İngilizce konuşursa benimle Türkçe konuş diye hitap edebilirim. Hitap ettiğim zaman o benimle Türkçe konuşacak zaten. Evet, şimdi diyelim ki bir kısa film senaryosu. Bir kısa film senaryosu öner diyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yazıyor. Sahne 2'yi falan yazıyor. Daha detaylı da yazabiliriz bunu. Mesela daha detaylı da detay verdiğimiz zaman, hikaye verdiğimiz zaman o hikayeye göre de yazabiliyor. Sinopsis yazıyor. Onları da gösterebilirim. Gördüğünüz gibi bize 5 sahne yazacak herhalde. Kısa film olarak. Okumuyorum şu anda. Ne yazdığının farkında değilim. Okumuyorum. Sadece bitirdikten sonra bakacağım. Evet, başlığımızı attı. Şimdi kaybolma zaman. Bana örnek veriyorum. Keloğlan, Keloğlan, Keloğlan günümüzde adlı bir tane senaryo öner diyelim.
Ve bazen saçmalayabiliyor arkadaşlar. Mesela açılış, film müzik, müzik öğretmeni olan Keloğlan <laughs> falan filan. Keloğlan günümüzde. Biraz da hikaye yazarsam öyle o şekilde yazabilir bana. Ama hikaye vermediğim için direkt otomatik olarak kendisi yazıyor. Tamam. Şimdi başka bir şey yazalım. Misal, bana bunun tiyatro çocuk oyunu versiyonunu yazar mısın? Böyle yazalım. Arkadaşlar burada sadece hani nasıl yazdığını göstermek için yapıyorum. Ne yazdığının önemi yok şu anda benim için. Sadece bir test amaçlı, yani o şekilde ne saçmalar, yapay zeka olduğu için bazen saçmalayabiliyor. Sonuçta bir insan yapay zeka da olsa bir insan zekası gibi değil. Tamam. Şimdi şunu yazacağım arkadaşlar. Keloğlan <coughs> ile Gezgin birden kendisini günümüz İstanbul'unda bulunur. İstanbul'unda bulur diyelim. Evet, o yazsın. Şimdi onun bitirmesini bekliyorum ben. Hata vermesin diye. Evet, bitirdi. Keloğlan ile Gezgin birden kendimizi günümüz İstanbul'unda bulur yazdım ve öneriyorum.
Evet arkadaşlar, şu anda yazdırıyorum. <laughs> Ya alakaya bak. Keloğlan müzik aletlerini tanır ve bir keman alır. Mağaza sahibi onlara müzik aleti okulunu önerir. <laughs> Yine müzik okuluna bağladı. Çok güzel diyelim. Çok güzel. Çok teşekkür ederim. Bana bunun 35 dakikalık versiyonunu senarist gibi profesyonel bir şekilde yazar mısın diyelim. Bakın çok güzel, bunu çok güzel bir şey yazdı. Perde 1, sahne 1.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar 35 dakikalık dediğim için biraz daha uzattı ve hala daha yazıyor. Tamam. Burada yarım kalsın. Çok güzel. Çok güzel. Ama ben bunun YouTube, bir dakika yanlış yazdım. YouTube dizisini çekmek istiyorum. Bana 8 ila 16 dakika arası dakikalık bir senaryo profesyonel bir şekilde senaristlerin yazdığı gibi diyelim. Yazdığı gibi yazar mısın? Bakalım nasıl yazacak bize. Yani arkadaşlar bunu sadece size örnek olarak veriyorum. Mesela bunu hani bu şekilde de yazdırabilirsiniz. Mesela aklınıza hiç fikir gelmiyor. Bir şey gelmiyor. Sadece elinizde bir cümle var. O cümleyle bana bu cümleyle alakalı senaryo yaz diyebilirsiniz. Bu sayede size de bir hikaye çıkartabilir. Bitirmesini bekliyorum şimdi. Süremiz bu arada 12 dakika oldu. Ekran kaydı yapıyorum arkadaşlar. Telefondan yapıyorum. Hiç montajlamayacağım. Montaj da yapmayacağım zaten. Edit de yapmayacağım. Olduğu gibi atacağım size. İzleyin inşallah.
<laughs> Keloğlan'ın ilk konserini yapıyor şu anda. Yazıyor. <laughs> Tamam, bu kadar yeter. Fazla da yormayalım. Videomuz da fazla uzun olmasın. Bir tane daha soru sorayım. Ne demiştim? İçerik hani bana kanalımda yayın bana kanalımda bir video içeriği öner. Video konusu Hazreti Adem Aleyhisselam'ın duası olsun diyelim. Duası olsun ve evet, değişik bir alanda sordum şimdi. Bakalım. Benim kanalım dini bir kanal olduğu için tamam. İstersem şuradan şu kısımdan durdurabilirim. Ama durdurmak istemiyorum. Kendisini bitirmesini bekliyorum ben. Çünkü siz de görün. Onu istiyorum. İzleyen olursa bu videoyu. Peki bu videonun devamını getiriyorum arkadaşlar. Bu videonun içeriğinde neler konuşabilirim? Bana senaryo gibi yaz diyeyim. Senaryo gibi yaz. Senaryo örneği yaz desem de oluyor. Senaryo gibi yaz desem de oluyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar birçok şeyi önerebiliyor.
Tamam, çok güzel. Şimdi bir makale isteyeceğim. Bir de e-kitap şeklinde isteyeceğim. Peygamber duaları, bir dakika. Kur'an-ı Kerim'de geçen peygamber duaları ile ilgili bir e-kitap yazar mısın diyeyim. Bakalım buna örnek verecek bize. Şu anda öneride bulunuyor. Hani öneri yazar mısın dediğim zaman öneri olarak yazıyor bize arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi daha yazıyor. Devam etti. Bu durdurabilirim. Ama durdurmayacağım. Bitirene kadar şey yapacağım. Şimdi devam ettirsem daha devam edecek. Onun için fazla videoyu da uzatmak istemiyorum. Şimdilik bu kadar olsun arkadaşlar. Bir de makale yazdıracaktım ama 20 dakikayı buluyor video. 20 dakikayı bulduğu için bitirmek istiyorum burada. Çünkü bu kadar izleyecek misiniz onu da bilmiyorum. Şimdiden teşekkür ederim arkadaşlar, İzleyenler için ve hepinize Allah razı olsun. Hepinizden Allah razı olsun.